Herkese merhabalar. Ben Merve Günder Bulut. Çorum Belediyesi Engelli Eğitim Merkezi'nde fizyoterapistlik yapıyorum. Bugün de maalesef ki biliyorsunuz bütün dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını nedeniyle evlerimizde uzun süreler geçirmek zorunda kaldığımız için ve iş yerlerimize, okullarımıza ve günlük rutinimizdeki birçok şeyi yapamadığımız için ufak da olsa bu videoyla sizlere destek ve moral olmak istedik Çorum Belediyesi olarak. Mümkün olduğunca bizden istenen evde kalmamız, sosyal izolasyonumuza dikkat etmemiz ve bu şekilde salgından ve koronavirüsten korunmamızı amaçlayan bir takım tedbirler almamız istenmektedir. Fakat bu konuda birazcık zorlanıyoruz ne yazık ki. Çünkü günlük rutinimizden olan yaptığımız işlerden çok daha farklı bir yaşam tarzına geçtik. Evde kalma sürelerimiz arttı, işimize gidemiyoruz, okullarımıza gidemiyoruz ve bu durum bizlerde belirli değişiklikler yarattı. Evde fiziksel aktivitelerimiz kısıtlandı evde kaldığımız için. Günlük rutinimizde yaptığımız fiziksel aktivitelerimizin azalmasına bağlı olarak da vücudumuzda tabii ki bununla birlikte değişiklikler meydana geliyor. Bu konuda birazcık bilgi vermek ve elimden geldiği kadar yardımcı olmak istiyorum. Öncelikle küçük bir ayrıntı da vermek istiyorum bu konuda. Videonun başında da dediğim gibi Engelli Eğitim Merkezi'nde görev yapıyoruz ve özel çocuklarla ilgileniyoruz, engelli bireylerle ilgileniyoruz. Ve maalesef ki onlar bizim kadar ev ortamına çabuk adapte olamadılar. Fiziksel aktivite olarak ev içerisinde yapacakları şeyler normal bireylerden bir tık daha kısıtlanmış durumda. Ve onların maalesef ki özel durumlarından dolayı moralleri, motivasyonları çok çabuk, daha çabuk düşmekte. Bu yüzden biz Çorum Belediyesi olarak çocuklarımıza videolarla ve çeşitli sürprizlerle destek ve moral olmak istiyoruz. Bu konuda bir takım çalışmalarımız var. Buradan izleyen bütün öğrencilerimize, bizimle birlikte olan bütün velilerimize tekrardan ben bir şey yapmak istiyorum, selam göndermek istiyorum. İnşallah bu dönemi çok çabuk bir sürede atlatacağız. Ama mümkün olduğunca evde kalmaya dikkat ederek yapacağız bunu. İnşallah en yakın zamanda görüşeceğiz. Bugünkü videomuzun konusu da aslında evdeki fiziksel aktivitelerimizi artırmayı amaçlayan bir şey. Düzenli egzersiz, güçlü bağışıklık adı altında bir video çekmek istedik. Düzenli egzersiz ve güçlü bağışıklık arasındaki ilişki nedir? Ve egzersizle bağışıklığımızı nasıl kuvvetlendirebiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Öncelikle bağışıklıktan bahsetmek gerekiyor bu durumda.
Bağışıklık sistemi nedir? Bağışıklık sistemi vücudumuzun bir savunma mekanizmasıdır. Vücudumuza dışarıdan giren yabancı maddeleri tanır ve bu maddelere karşı savaşır bu sistem. Yani vücudumuzun korunma mekanizmasıdır aslında. O yüzden biz bağışıklık sistemimizin sağlığını ne kadar iyi tutabilirsek virüsten, salgından da o derecede korunmamız mümkündür. Bu yüzden yapabileceğimiz bir takım şeyler var. Örneğin düzenli uyku, sigara ve alkol tüketiminde bulunmamak, düzenli egzersiz yapmak, bugünkü videomuzun konusunda olduğu gibi ve düzenli bir şekilde beslenerek bağışıklık sistemimizi güçlendirebiliriz. Egzersizle bağışıklık arasındaki ilişkiye gelecek olursak da egzersizin vücudumuzdaki oluşturduğu değişimlerle birlikte bağışıklık sistemimizin kuvvetlenmesi, yani bu örnek verecek olursak işte besin ihtiyacımızın artması, vücudumuza besin emiliminin egzersizle birlikte daha faydalı ve yüksek oranda olması gibi değişikliklerle egzersiz bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmekte. Bunun için de ben sizlere ufak evde yapabileceğimiz egzersiz örnekleri göstermek istiyorum. İlk hareketimizle başlayabiliriz. Fotoğrafta da göreceğiniz üzere ilk 3 egzersizimizi anlatmak istiyorum sizlere. Birinci hareketimizde köprü hareketiyle başlayacağız. Köprü hareketinde fotoğrafta da gördüğünüz gibi düz bir zemine sırt üstü yatıyoruz. Daha sonra dizlerimizi fotoğraftaki gibi bükülü şekilde konumlandırıyoruz. Bu başlangıç pozisyonumuz olacak. Her üç hareket için de aynı şekilde başlangıç pozisyonuna geleceğiz. Daha sonra kollarımız yanda ve yerlere temas eder bir şekilde kalçamızı kaldırabildiğimiz kadar yukarıya kaldırıyoruz. 3'e kadar sayıyoruz ve tekrar başlangıç pozisyonuna dönüyoruz. İkinci hareketimize gelecek olursak da yine aynı şekilde başlangıç pozisyonundayız. Kollarımızla dizlerimize doğru uzanıyoruz ve bize başımız ve boynumuz eşlik ediyor. Dizlerimize doğru yaklaşıyoruz. Yine aynı şekilde 3'e kadar sayıp başlangıç pozisyonuna tekrar geri dönüyoruz. Üçüncü hareketimize gelecek olursak yine aynı şekilde başlangıç pozisyonundayız. Dizlerimizi kendimize doğru çekiyoruz ve ileriye doğru düz bir şekilde uzatıyoruz. Bu hareketi yaparken dizlerimizin, ayaklarımızın yere değmemesine özen göstereceğiz ve çapraz bir şekilde yapmaya çalışacağız. Daha sonra diğer hareketimize geçelim. <clears throat> Fotoğrafta da gördüğünüz gibi Bu pozisyonumuza, bu hareketimize A şeklindeki pozisyonla başlıyoruz. Yani ayaktayız ve ayaklarımız omuz genişliğinde açık olacak şekilde başlıyoruz. Bu harekette asıl hedeflenen şey bir sandalyeye otururmuş gibi çömelmek ve aynı şekilde kalkmak. Burada dikkat edeceğimiz tek nokta belimizin dik bir şekilde kalıyor olması olacak. Biraz zor bir hareket olabilir. İlk başlarda eğilebildiğiniz kadar eğilip ağırlığınızı topuklara vererek kalkmaya çalışırsanız hareketi kolaylıkla yapabileceksiniz. Diğer bir hareketimiz de şınav hareketi. Aslında bunu birçoğumuz biliyoruz hareket olarak ama detaylarını ben bahsedeyim detaylarından. Yine fotoğrafta gördüğümüz gibi başlangıç pozisyonumuz A pozisyonu, yani şınav pozisyonu. Bu pozisyona geldikten sonra kollarımızın yardımıyla dirseklerimizi bükerek yere doğru yaklaşıyoruz ve aynı şekilde kollarımızdan destek alarak tekrar dirseklerimizi düz bir konuma getiriyoruz. Bunu yaparken de kollarımızı vücudumuza yakın tuttuğumuz takdirde hareketten tam bir verim alabiliriz. Diğer bir hareketimize geçecek olursak bu harekette de yine fotoğrafta gördüğümüz gibi A pozisyonuyla başlayacağız. Yani şınav pozisyonuyla başlıyoruz. Şınav pozisyona geldikten sonra bu sefer kollarımızı hiç bükmeden sabit bir şekilde tutup bacaklarımızı kollarımıza yaklaştırmaya çalışıyoruz ve bunu sağ bacak ve sol bacak olarak iki farklı tarafta da aynı şekilde gerçekleştiriyoruz. <clears throat> Diğer bir hareketimize geçecek olursak bu hareketimizde de düz bir şekilde duruyoruz. Düz şekilde konumlandıktan sonra sol bacağımızla öne bir adım atıyoruz ve diğer bacağımızı yere değdirecek seviyeye gelene kadar büküyoruz ama yere değmeden tekrar düzeliyoruz ve bu hareketi her iki bacak için de yine tekrar ediyoruz. Diğer hareketimiz zıplama hareketi. Zıplama hareketi birazcık daha fiziksel dayanıklılığı artıracak, fiziksel olarak, aerobik olarak bizi güçlendirecek bir egzersiz. <laughs> Bu egzersizimizde de yine bacakları omuz genişliğinde açıyoruz. Kollarımızı havaya kaldırarak olabildiğince sıçramaya çalışıyoruz. Diğer bir hareketimizde de kollarımız ve dizlerimiz üzerine geliyoruz. Kollarımız ve dizlerimiz üzerine geldikten sonra kollarımızı hiç bükmeden bir bacağımızla yukarıya doğru tekme atarcasına kaldırıyoruz. Bacağımızı yukarıya kaldırabildiğimiz kadar kaldırıp tekrar başlangıç pozisyonuna dönüyoruz. Fakat burada önemli olan nokta ise bacağımızın hareket bitene kadar hiçbir şekilde yerle temas etmemesi olacak. Birazcık daha sıkılaştırmak için kullanılan bir hareket.
Diğer egzersizimizde ise fotoğrafta gördüğümüz gibi yine düz bir zemine yan şekilde uzanıyoruz ve yerde kalan kolumuzla başımıza destek veriyoruz. Bu şekilde diğer kolumuzla da yerden destek alarak üstte kalan bacağımızı yukarıya doğru kaldırıyoruz ve indiriyoruz. Yine bu hareketi tekrar ederken diğer bacağımızla temas etmemesine özen gösteriyoruz ve her iki bacak için tekrar ediyoruz. Son olarak son bir hareketimiz kaldı, ondan da bahsedelim. Yine yan bir şekilde bir diğer harekette olduğu gibi pozisyon alıyoruz. Başlangıç pozisyonumuz bu şekilde. Üstte kalan bacağımızı bu sefer öne doğru büküyoruz ve yerden kuvvet alıyoruz. Altta kalan bacağımızı ise yukarı doğru kaldırmaya ve indirmeye çalışıyoruz. Bu iç bacak kaslarımızı çalıştıran bir egzersiz. Yine bu egzersizi yaparken de bacağımızın yerle temas etmemesine özen gösteriyoruz. Bu hareketlerle evde fiziksel aktivitemizi birazcık olsun artırabiliriz. Fazla besleniyoruz. Evde kaldığımız için sıkıntıdan yemek yeme ihtiyacımız oluyor. Uzun süreler film izliyoruz, uzun süreler kitap okuyoruz ve sürekli hareketsiz bir şekilde kalıyoruz. Bu bahsettiğimiz egzersizlerle en azından günün belli bir bölümünde evde olsak dahi hareket etmiş, egzersiz yapmış ve vücudumuzu birazcık daha harekete geçirmiş olabiliriz. Bu şekilde egzersizlerle bağışıklık sistemimize de destek vermiş oluruz. Hareketlerimizde tabii sayı ve tekrarları da çok önemli. Genel olarak bütün hareketlerde ilk başta 10 tekrarla başlayabilirsiniz ve ilerleyen haftalarda tekrar sayılarını beşer beşer artırabilirsiniz. Bu şekilde yarım saatinizi bile almayacak ufak bir egzersiz seansı düzenlemiş olursunuz kendinize. Bahsedeceklerim bu kadar. Herkese sağlıkla kalmasını diliyorum. Lütfen sağlığımız için evde kalalım ve sevdiklerimizi bu şekilde korumaya çalışalım.